Bir erkeğin kendini ispat etmek istediği kişi sence kimdir? Hı? Kız arkadaşı mı? Veya işte eşi mi? Veya birlikte çalıştığı iş yerindeki arkadaşı mı? Çevresi mi? Kardeşleri mi? Bir erkeğin kendini ispatlamak istediği en üst makam babasıdır. Hani baba seni onaylarsa, baba seni alkışlarsa, baba sana ulan sana helal olsun, aferin lan sana derse bir evlat dört köşe olur. Kendimden biliyorum onu. Bir ara böyle değişik ülkelerde çekimler falan yapıyoruz, işte projeler falan çekiyoruz. Şili'ye gittik. Şili dünyanın bir ucu. Güney Amerika'nın ucunda, okyanusun kenarında bir ülke. Yüzde üç mine Müslüman var orada. Onlarla alakalı bir araştırma için oraya gittik. Giderken tabii böyle on üç on dört saat bir yolculuk. Brezilya'ya iniyorsun. Brezilya'dan da bir üç dört saat aktarma yapıp Santiago'ya gidiyorsun, Şili'ye. Yani on sekiz on dokuz saat uçak yolculuğun var. Gidişte de böyle tam bir fırtınalı havaya denk geldik. Yani Brezilya'dan Şili'ye kadar uçak böyle tabiri caizse türbülansla gitti. Acayip de korktum uçakta. Bolivya dağlarının üstünde. Çalışmamızı bitirdik, geri döndük. Geri dönünce birkaç gün sonra Rize'ye gittim. İşte rahmetli babamla oturuyoruz. Babama işte anlatıyorum. Baba şöyle çalışıyoruz, böyle çalışıyoruz, şöyle hizmet ediyoruz, işte böyle içerikler üretiyoruz. Şili'deydik. Şili öyle basit bir yer değil. Öyle dağların üzerinden geçtik, öyle seyahatler yaptık ki yani Allah muhafaza böyle uçak falan düşse benim cesedimi bulamazsınız. Hani o coğrafyanın zorluğundan, işte meşakkatimizden falan bahsediyorum. İstiyorum ki böyle takdir etsin beni, lan aferin desin, lan helal olsun sana falan desin. Böyle hiç istifini bozmadan cebinde takke var mı dedi. Baba ben sana Bolivya diyorum, Şili diyorum, Brezilya diyorum, coğrafya diyorum, uçak düşecek diyorum, sarp dağlar diyorum. Takke ne? Takke olsun cebinde dedi. Takke devamlı olsun cebinde. Ola ki öyle bir yerde uçak düşerse en azından cebindeki takkeyi görürler. Derler ki bu Müslümandır. Bunu İslam usullere göre defnedelim. Ben o gün bugündür devamlı takkemi cebimde taşırım. Velhasıl o gün anladım ki takke Müslümanın sadece namaz kıldığı bir aksesuar değil. Takke Müslümanın pasaportudur, kimliğidir.